Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lavabo altı düzeni yapacağız. Gördüğünüz gibi lavabo altlarını çok çirkin yapıyorlar ve biz bayanlar buraya bir şey koymakta ve burayı düzenli kullanmakta çok zorlanıyoruz. Bunun için A yüz bir'den bazı düzenleyiciler aldım. Onlarla birlikte burayı daha düzenli hale getireceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi ne yapacağım? Ee, A yüz bir'den şöyle iki tane kap aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, bir tane şöyle şuraya asmak için bir tane kap aldım. Ee, bir de bu e, bulaşık tabletlerini koymak için şöyle bir kapalı kap aldım. Çünkü bunların da kapalı kutuda olması gerekiyor bildiğiniz gibi. Şimdi burayı boşaltacağım. Bunların içine yerleşen, yerleştireceğim. Bir de şöyle kapaklı bir şey daha buldum. Bunun içine de e, yedek temizlik bezlerimi, süngerlerimi ve e, fazla bulaşık telleri gibi şeyleri koymayı düşünüyorum. Böyle ağzını kapatabiliyorum. Bunu da böyle koyup güzel bir düzen yapacağız arkadaşlar.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
Şimdi çok sıklıkla kullandığım bulaşık tabletini böyle öne koymayı düşünüyorum. Ya da aslında kapalı olduğu için sanki şu alana da koyabilirim gibi geliyor. Böylece e, zaman kaybettim. Burada çok sıklıkla kullanmadığım saklama kapları var. Çok e, çok fazla ihtiyaç duymuyorum. Çok kullanmıyorum. E, şimdi şu kaba süngerlerimi ve e, bulaşık tellerimi dizelim. Şimdi e, bu kaba süngerlerimizi ve bezlerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Ha, tam geldi, süper. Ben süngerleri çok kısa sürede kullanıyorum.
Bunları da genellikle banyoda kullanıyorum. Temiz olduğu için buraya koyuyorum. İhtiyacım olduğunda buradan alacağım. Hem banyoda hem burada e, olmasının bir anlamı yok gibi geldi şu an bana. Şöyle de temizlik bezlerim, mutfak temizlik bezlerimi koyuyorum. Ama sanki şu boy şöyle taştı. Biraz daha küçük katlayaraktan koyarsam tam olacak gibi. Bu aslında cam bezi. Bunu da e, bardakları koyduğumuz yerde bir siyah cam var. Sadece onu silmek için kullanıyorum. Sildikten sonra yıkayıp kurutup tekrar buraya koyuyorum. Bu, bunu sığdıramadım. Bir saniye. Şöyle yaparsak sığar diye düşünüyorum. Şöyle. Sonra bulaşık tellerim var. Ben de bunları makasla şöyle küçük parçalar halinde keserek kullanıyorum ve kullanımdan sonra da genelde iki kullanımdan sonra atıyorum. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, düzen videosunda yine halaya durmadan olmaz deyip kızımla birlikte halaya duruyoruz. Sarı bezle. <laughs> Şimdi bezlerimizi ve süngerlerimizi, yedek süngerlerimizi bu kutuya yerleştirdikten sonra bunu da bu şekilde hazırlamış olduğum kutuların altına koyacağım. Şöyle. Şuradan kurtarırım diye düşünüyorum. Şöyle. Bunu da şöyle şuraya koymayı planlıyorum. Bunu da şöyle koyabilirim. Bunun içine de günlük süngerimi, bulaşık telimi koyacağım bunun içine. Böyle. Ee, sürekli kullandıklarım zaten beyaz sirke, e, cif ve piril. Onu kullanıyorum. Burası böyle arkadaşlar. Ee, şimdi tepsilerimi de şuraya koyacağım. Çünkü e, onları başka koyacak yer yok. Onları da getireyim.
Evet arkadaşlar, e, lavabo altı düzenim böyle bu şekilde. Bunun içinde süngerlerim, yedek bezlerim ve e, bulaşık te- teli var. E, her zaman e, çok hani sıklıkla sonuçta kullanmıyorum. Hani ihtiyacım oldukça oradan şöyle şunu indirerek rahatlıkla alabilirim. Ama en azından bir öncekinden çok daha düzenli duruyor. Bulaşık e, deterjanımı, yani bulaşık makinesi deterjanımı da bu kutunun içine koydum. Çünkü kapalı bir kutunun içinde olması gerekiyor. Günlük işte tepsilerimi de şöyle şu şekilde düzenledim. En azından daha düzenli bir hale geldi. E, gün içerisinde kullandığım e, süngerimi ve bulaşık telimi de böyle buraya koydum. Bence önceki halinden çok daha düzenli ve temiz oldu. Evet arkadaşlar, benim e, lavabo altı düzenim bu şekilde. E, belki daha sonra bir iki küçük değişiklik daha yaparım. Şu alt kısımda da boş yerler var. Belki orayı da e, farklı bir şeyler düşünerekten değerlendirebilirim. Ama en azından bir önceki halinden çok daha güzel ve düzenli oldu. Ve çok daha temiz duruyor. Kapları A yüz bir'den almıştım. E, hala şu an A yüz bir'lerde var. E, ben beyaz tercih ettim. Pembe, gri ve mürdüm rengi de vardı. E, ama hani böyle beyaz mutfakta daha temiz, daha e, düzenli durduğu için e, ben beyaz tercih ettim. Aynı şekilde banyo dolabımın içinde de böyle bir e, düzene ihtiyacım var. Onu da birlikte yapacağız ve e, mutfakta bazı çekmecelerde de e, ufak tefek karışıklıklar var. Onları da yine aynı şekilde birlikte düzenleyeceğiz. Videomu beğendiyseniz gerçekten çok emek vererek çekiyorum. E, ve sizler için de faydalı olacağını düşündüğüm e, düzenlemeleri ve temizlik tiyolarını paylaşmaya çalışıyorum. E, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, Instagram adresim de Kübra Ali Yardımcı, unutmayın. E, bir like çok görmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.